Bu dersimizde Apple kimliği nedir ve nasıl açılır konusuna değineceğiz. Öncelikle Apple ürünlerini kullandığınız andan itibaren oluşturacağınız bir Apple kullanıcı hesabı üzerinden birçok işleminizi ortak noktada birleştirebilirsiniz. Örneğin iCloud denilen hizmeti üzerinden mevcut bir cihazınızın üzerinde daha önceden kurduğunuz programlar, satın aldığınız programlar, resim, video, müzik gibi birçok dosyanızı paylaşıma açarak, yani sadece kendi hesabınızdaki ve kendi hesabınıza eklediğiniz cihazlar üzerinde rahatlıkla paylaşımını gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda Apple Store'u kullanabilmeniz için de mutlaka bir Apple kimliğine ihtiyacınız olacaktır. Kısacası Apple ürünlerini kullanmak istiyorsanız mutlaka ve mutlaka bir Apple kullanıcı hesabına ihtiyacınız olacaktır. Bu ister bilgisayarınızı ister iPad veya iPhone kullanırsanız fark etmez. Mutlaka bir tane hesap ihtiyacınız olacaktır. Daha önceden bilgisayar üzerinden veya farklı bir cihaz üzerinden, farklı bir iPhone veya iPad'iniz üzerinden hesabı oluşturup bu hesapla cihazınıza giriş yaptığınız andan itibaren direkt hesabı kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Ve yeni bir cihaz aldığınızda bu cihazınıza direkt aynı Apple hesabınıza girmeniz doğrultusunda sizin hesabınıza ilgili cihazı da ekleyecek ve cihazlar arası paylaşımı rahatlıkla kullanabileceksiniz. Eğer daha önceden Apple ID almamışsanız, yani Apple kullanıcı adı almamışsanız direkt bu videonun devamını izleyebilirsiniz. Hemen ayarlar bölümüne girerek mevcut hesabımızı oluşturmaya başlayalım. Sol bölümdeki menü içerisinde hemen altlara geldiğimizde iTunes ve Apple Store seçeneğini seçtiğimiz andan itibaren mevcut daha önceden bir Apple ID'miz var ise, Apple kimliğimiz var ise Apple kimliği, parola gibi bölüme, üst bölümdeki alana giriş yapıp hesabımızı kullanmaya başlayabiliyoruz. Eğer daha önceden bir hesabımız yok ise yeni Apple kimliği yarat bölümünü kullanarak rahatlıkla yeni bir Apple ID oluşturabiliriz. Şimdi yeni Apple kimliği yarat bölümüne dokunalım. Bu bölüme dokunduktan sonra bir pencere açılacak ve otomatik olarak şu anda bulunduğunuz konumu mevcut cihaz üzerindeki bilgilerden alarak konumunuzu belirtti. Eğer konumunuz yanlış ise siz direkt mevcut Store seçeneğine tıklayarak, dokunarak, ki bilgisayar ortamında sürekli eğitim verdiğimiz için tıklamak sürekli söyleniyor. Dokunarak rahatlıkla menüyü açıp ilgili ülkeyi seçebilirsiniz ki Türkiye otomatik olarak bende seçili geldi. Next seçeneğini dokunduktan sonra bir sonraki ekrana geçelim.
Bir sonraki ekran içerisinde Apple Store'a hoş geldin ve hüküm ve koşullar gibi, yani gizlilik politikasını okumamız, aşağı doğru girmemiz gerekecek. Aşağıda kabul et ve devam bölümleri var. Kabul eti seçtiğimiz andan itibaren bize bir uyarı verecek. Yani kabul ettiğinden emin misin? Evet eminiz deyip kabul eti tekrar seçmemiz yeterli olacaktır. Öncelikle bu bölümde karşımıza form alanımız çıkıyor. Bu form alanımızın en üst bölümündeki e-posta bölümüne bir e-posta girmemiz gerekecek. Hemen ilgili text alanını seçerek bir e-mail adresi girişi yapalım. Oksaeğitim@outlook outlook nokta outlook değil tabii ki outlook.com. Bir parola belirleyeceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. Burada e-posta adresimizi gördüğünüz gibi third party, yani herhangi bir e-mail adresi girebiliriz. Bize ait olan bir e-mail adresi girmemiz gerekecek. Bunun dışında parola kısmı bazı kullanıcılarda yanlış kullanılabiliyor. Bu hesap sadece Apple ID oluşturmak için bir e-posta girdiniz. Buradaki belirteceğimiz şifre mevcut kullandığınız, örneğin benim şu anda girdiğim oksaeğitim@outlook.com adresini kullandığım şifre kesinlikle olmayacak. Bu sizin e-mailinizin şifresi. Bu sizde saklı kalacak. Şu anda buraya gireceğimiz parola sadece Apple ID olarak kullandığımızda ve giriş yapmak istediğimizde, yani Apple cihazlarında veya iTunes üzerinden giriş yapmak istediğimizde kullanacağımız yeni bir şifre olacak. Buna özellikle dikkat etmemiz gerekecek. Bunun için bir şifre belirliyorum. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Tekrar bir şifremi giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve A karakteri giriyorum. Minimum 8 karakter girmek zorundasınız ve ekranda gördüğünüz gibi hemen alt bölüm içerisinde ilgili alanların açıklaması bulunuyor. Tekrar bir şifre girelim. Açıklamalara uygun belirttiysek bize şifremizde sorun çıkartmayacak. Doğrula bölümüne yukarıda girdiğimiz şifrenin birebir aynısını giriyoruz ki herhangi bir hata yapmamayı kontrol etmek için. Soru bölümüne geldiğimizde gördüğünüz gibi 3 soru ve 3 tane cevap bulunuyor. Ben hemen sorunun karşısına seçini klikleyerek ekranda gördüğünüz size sabit olan sorulardan bir tanesini, ben en üstteki soruyu seçiyorum. Burada işte gençken en iyi arkadaşınızın adı gibi bir soru var. Bu tip sorulara genelde direkt sorunun cevabını vermektense bu soru size hatırlattığı veya insanların tahmin edemeyeceği bir yanıt vermeniz doğru bir davranış olacaktır. Yani örneğin Ahmet isimli bir arkadaşınız varsa gençlikte buraya Ahmet yazmanız çok doğru olmayacaktır. Bunu insanlar rahatlıkla tahmin edebilirler. Siz Ahmet yazmaktansa buraya farklı bir şey yazın. Hatta tekrar bir şifre yazabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi şu anda ben random olarak yazıyorum. Yani tamamen belirsiz bir, herhangi bir anlamı olmayan bir şey yazdım. Ama siz buraya yazı veya rakam herhangi bir şey yazabilirsiniz. Fakat genel tavsiye, soruyla ilişkili olmayan, insanların kolay tahmin edebileceği cevapları buraya vermeyin. Çünkü bunlar hesabınıza ulaşmak için en önemli kriterlerden bir tanesi. Şifreyi unuttuğunuzda ihtiyacınız olacak sorular. Şimdilik bir tane soru geçiyorum ve hemen alt bölüme geçiyorum. İsteğe bağlı olarak kurtarmak için kullanacağımız, yani şifremizi unuttuğumuzda ihtiyacımız olan farklı bir hesap üzerinden Apple ID'mizi kurtarmak, şifremizi tekrar elde edebilmek için farklı bir e-mail adresi bu bölüme girmeniz gerekebilir ki bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Girmek istemeyebilirsiniz. Doğum tarihinizi bu bölüm içerisinden seçiyorsunuz. Ben tamamen uydurma bir doğum tarihi belirledim. Hemen alt bölümde e-postalara abone olmak istiyor musunuz sorusu var. Yani Apple belli ürünlerini veya belli haberlerini size bu e-mail adresinize göndermesini istiyorsanız bu seçenekler açık kalacak. Eğer istemiyorsanız bu seçenekleri hemen kapatabilirsiniz. Ben aktif olarak bırakıyorum ve ilerle seçeneğiyle bir sonraki ekrana devam ediyorum. Bu bölüm içerisinde doldurulması zorunlu alanlar boş bırakıldı ki bunlar zaten tahmin ediyorum gördüğünüz gibi kırmızı ile işaretlenmiş olan sorular. Hemen ikinci soruya ikinci cevabı verdim ve buraya da farklı bir şeyler yazdım. Hemen üçüncüye, hemen üçüncü soruyu seçtim ki siz istediğiniz soruyu seçme ve istediğiniz cevabı yazma özgürlüğüne, boşluk karakterleri de dahil her şeyi yazabilirsiniz. Sonuçta bu sizin cevabınız. İleri yaptıktan sonra hemen bir sonraki adrese geçiyorum ki geçmiyor. Bize şu an itibariyle parolanızın en az bir büyük harf içermektedir diye bir bilgi geldi. Ben büyük A, hemen alt bölümüne de büyük A giriyorum. Tekrar ileri seçeneğini seçtikten sonra bir sonraki ekran en önemli ekranlarımızdan bir tanesi. Burada bizden mevcut bir kredi kartı bilgisi isteyecek ki bu bütün storelarda özellikle dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi. Bir sonraki dersimizde bu bölümle devam edeceğiz.